İyi ve kötü kavramları insanlık tarihi boyunca tartışılmış, üzerine sayısız düşünce geliştirilmiştir. Peki ama iyi dediğimiz şey her zaman iyi midir? Ya da kötü dediğimiz şey her koşulda kötü müdür? Soruyu daha da somutlaştırayım. Diyelim ki birisine yalan söyledim. Doğal olarak yalan söylediğim için kötü bir şey yapmış olmam gerekir. Peki ya bu yalanı bir insanın hayatını kurtarmak için söylediysem? O zaman da yalan söyleyerek kötü bir şey yaptığımı savunabilir miyiz? Ya da açlıktan ölmek üzeresin ve hiç paran yok. Hayatta kalabilmek için fırından ekmek çalmak zorunda kalıyorsun. Dolayısıyla bu eylem seni hırsız yapıyor. Peki hırsızlık bu durumda ahlaki bir zorunluluk mudur? Yoksa her durumda yanlış bir davranış mıdır? Bu iki kavramın zaman ve mekanla birlikte böylesine bulanıklaşmasının sebebi, iyi ile kötü arasındaki çizginin aslında sandığımızdan çok daha ince olması olabilir. Bugün iyi ve kötü nedir sorusunu evrensel bir etik mümkün müdür sorusuyla pekiştirerek bu kavramları hem tarihsel hem de modern boyutlarıyla inceleyeceğim. Hazırsan başlayalım. İyi ve kötü kavramlarının kökenine baktığımızda, bunların sabit ve değişmez olmadığını, aksine her dönemde ve her toplumda farklı şekillerde tanımlandığını görürüz. Tarih boyunca bu kavramlara anlam kazandırmaya çalışan filozoflar, dinler ve toplumlar, kendi bakış açılarıyla bu kavramları şekillendirmek istemişlerdir. Örneğin, Antik Yunan'da Sokrates, iyiyi bilginin bir sonucu olarak görüyordu. Ona göre insan doğası gereği iyi olanı yapmak isterdi. Ama kötülük, cehaletin bir sonucuydu. Öte yandan Platon, iyiyi değişmez bir idealar dünyasına bağlamış, ahlakın ise evrensel olduğunu savunmuştu. Doğu felsefelerine göz attığımızda, özellikle Konfüçyüs'ün ahlak anlayışında, iyiliğin bireyin topluma uyumu ve erdemli bir yaşam sürmesiyle doğrudan bağlantılı olduğunu görürüz. Benzer şekilde Budizm iyi ve kötüyü, bireyin niyetleri ve karmasıyla açıklamaktadır. Budist anlayışında bir eylemin iyi ya da kötü olarak değerlendirilmesinde en önemli faktör o eylemin arkasındaki niyettir. Örneğin birine yardım etmek için yapılan bir eylem iyi olarak görülürken, zarar verme amacı taşıyan bir eylem ise kötü olarak kabul edilir. Aynı şekilde iyi niyetle yapılan bir eylem, olumlu bir karma yaratır ve gelecekte iyi sonuçlar doğurur. Kötü niyetle yapılan bir eylem ise olumsuz bir karma yaratır ve bireyi gelecekte olumsuz sonuçlarla karşılaştırır. Semavi dinler ise bu kavramları kutsal metinler ve ilahi buyruklarla temellendirmiştir. Örneğin, İslam'da iyi ve kötü, Allah'ın emir ve yasakları çerçevesinde tanımlanır. Allah'ın hoşnut olduğu, insanı ahirette cennete yaklaştıracak dürüstlük, merhamet, ibadet etmek ve insanlara yardım etmek gibi eylemler, iyi olarak kabul edilir. Allah'ın razı olmadığı, insanı ahirette cehenneme yaklaştıran yalan söylemek, haksızlık yapmak, zulmetmek veya kibirli olmak gibi eylemler ise kötü davranışlardır. Hristiyanlıkta ise iyi kavramının karşılığı, Tanrı'ya yakınlaşmak, kötü kavramının karşılığı ise günaha düşmektir. Peki ama Bu kadar farklı yaklaşım arasında bir ortak nokta yok mudur? İyi ve kötü gerçekten evrensel bir temele oturtulabilir mi? Bu soruların cevabını bulmak için modern felsefe ve etik teorilerine göz atmamız gerekecek. Felsefi açıdan ahlaki değerlerin doğası, görecelik ve evrensellik olmak üzere iki ana perspektife dayanır. Her iki yaklaşım da ahlaki değerlerin doğasını sorgular ve farklı görüşler sunar. Göreceli ahlak ya da ahlaki görecilik, bir toplumun, kültürün veya bireyin değer yargılarının başka bir toplumda, kültürde ya da bireyde geçerli olamayacağını savunan bir yaklaşımdır. Bu görüş, ahlaki değerlerin zaman ve mekana göre değişken olduğuna inanır. Yani iyi ve kötü kavramları kültürler arası farklılıklar ve toplumsal yapıların etkisiyle şekillenir. Bazı antropologlar, farklı kültürlerde birbirinden çok farklı ahlaki anlayışlarla karşılaşmışlardır. Örneğin bazı kültürlerde eşcinsel ilişkiler hoş görünmeyip yasaklanırken, bazı toplumlar bunu doğal kabul eder. Kültürel görecilik, her kültürün kendi ahlaki değerlerini oluşturduğunu ve diğer kültürlerin ahlaki değerleriyle karşılaştırıldığında doğru ya da yanlış olamayacağını savunur. Nietzsche, geleneksel ahlaki kuralları eleştirerek ahlaki değerlerin toplumsal yapıların ve güç ilişkilerinin bir sonucu olduğunu öne sürer. Nietzsche'ye göre toplumlar, tarihsel olarak köle ahlakı geliştirmiş, güçsüz olanlar, güçlü olanların ahlaki değerlerini kendi durumlarına uygun şekilde şekillendirerek bu değerleri topluma dayatmışlardır. Dolayısıyla söz konusu iyi ve kötü kavramları olduğunda, evrensel bir etiğin mümkün olamayacağını, bu kavramların tanımlarını şekillendiren faktörün ise güç ilişkileri olduğunu savunur. Evrensel ahlak ya da ahlaki evrensellik ise, iyi ve kötünün tüm insanlık için geçerli olduğunu, zamanı ve mekana göre değişemeyeceğini, bu kavramların bağımsız bir ahlaki ölçüt olduğunu savunur. Bu görüşe göre bazı ahlaki değerler tüm toplumlar ve kültürler tarafından kabul edilmelidir. Çünkü iyi ve kötü insan doğasının bir parçasıdır ve tüm insanlar için geçerli bir ahlaki temel oluşturmalıdır. Bu kapsamda birçok evrensel etik anlayışı insan hakları beyanıyla somutlaşmıştır. İnsan hakları, farklı kültürlerden ve inançlardan gelen insanların temel haklarını tanımayı amaçlar. Bu temel haklar, herkesin yaşama hakkı, özgürlük hakkı, eşitlik hakkı gibi değerleri içerir ve dünyadaki tüm insanlar için geçerlidir. Ancak iyi ve kötü kavramları, tarihsel ve kültürel bağlamda nasıl şekillenmiş olursa olsun, günümüz dünyasında etik anlayışlarının evrim geçirdiğini ve modern toplumlarda farklı etik sorunların gündeme geldiğini görmekteyiz. Bu noktada etik anlayışını daha güncel ve çağdaş bir perspektiften ele almak, mevcut dünyadaki uygulamalar ve sorunlar ışığında yeni bir bakış açısı geliştirmemize yardımcı olacaktır. Peki ama modern etik teorileri, geçmişten günümüze kadar şekillenen iyi kötü kavramlarını nasıl etkiledi? Günümüz dünyası, çok hızlı bir şekilde değişen sosyal, teknolojik ve kültürel yapılarıyla birlikte etik anlayışını da yeniden şekillendiriyor. Bu süreç özellikle küreselleşme, dijitalleşme, çevresel değişim ve toplumsal eşitsizlik gibi modern problemlerin etkisiyle daha da karmaşık hale geliyor. Bu noktada geleneksel etik değerlerin halen daha geçerli olduğu kabul edilse de bir yandan da yeni etik yaklaşımlar ve tartışmalar gündeme geliyor. Bu tartışmaların odağını ise yapay zeka ve robotik teknolojilerin hayatımıza entegre olması oluşturuyor. Çünkü otomobil endüstrisinde sürücüsüz araçların geliştirilmesiyle birlikte bu araçların tıpkı insanlar gibi etik kararlar alması gerektiği bir noktaya geldik. Bir otonom araç kaza yapacaksa bu araç nasıl bir seçim yapacak? Bir yolcunun hayatını mı koruyacak, yoksa yolcunun hayatını hiçe sayıp karşıdan gelen başka bir aracı mı kurtaracak? Michael Sandel, etikle ilgili teknoloji ve politika üzerine birçok tartışma yapmış bir filozof olarak, bu tür etik çıkmazların nasıl çözüleceği hakkında önemli sorular ortaya koymuştur. Sandel'a göre, bu tür kararlarda yalnızca faydacı bir yaklaşım, yani en fazla faydayı sağlamak değil, aynı zamanda toplumsal adalet ve bireysel haklar gibi etik unsurlar da göz önünde bulundurulmalıdır. Diğer yandan insanların doğaya verdiği zararlar, çevresel adalet ve gelecekteki nesillerin hakları, modern etik çerçevesinde önemli bir yer tutmaktadır. Çevre etiği, insanın doğayla olan ilişkisini yeniden gözden geçirmeyi ve gezegenin sürdürülebilirliğini savunmayı amaçlar. İklim değişikliği konusunda modern etik, özellikle gelişmiş ülkelerin çevreye verdikleri zararın gelişmekte olan ülkeler üzerindeki etkisine dikkat çeker. Zengin ülkelerin geçmişteki sanayileşme süreçlerinden elde ettikleri kazançları çevresel bozulmanın bedelini ödemek zorunda kalan yoksul toplumlara aktarmaları gerektiğini savunur. Çevre etiği konusunda en önemli düşünürlerden biri olan Peter Singer, insanların çevreyi koruma sorumluluğunu hem bugünkü hem de gelecek nesiller için taşıması gerektiğini vurgular. Hayvanlar ve diğer canlılarla olan ilişkilerin etik bir perspektiften yeniden değerlendirilmesini amaçlar. Ona göre her birey eşit ahlaki değere sahiptir ve bu değer, doğa ile olan ilişkilerde de dikkate alınmalıdır. Ekonomik adalet, toplumsal eşitsizlik, ırkçılık ve cinsiyet eşitsizliği gibi konular, modern etik tartışmalarının bir diğer önemli alanıdır. Bu sorunlar, günümüzde yalnızca sosyal hareketlerle değil, aynı zamanda devlet politikaları ve küresel yönetimlerle de bağlantılı hale gelmiştir. Kadın hakları mücadelesi, temel haklar ve toplumsal adalet için bir sınav niteliğindedir. Halen daha kadınların eğitimden siyasete pek çok alanda yaşadığı eşitsizlikler, günümüzün önemli etik sorunlarından biridir. John Rawls, toplumsal adaletin temelini adil bir toplum fikri üzerine inşa etmiştir. Adaletin sağlanabilmesi için toplumsal kurumların, bireylerin en dezavantajlı konumda olanları gözetmesi gerekir. Bu yaklaşım, eşitsizliğin kabul edilemez olduğunu ve herkesin eşit fırsatlara sahip olması gerektiğini savunur. İyi ve kötü arasındaki sınır, değişen zaman ve mekanla birlikte evrilmiş, farklı kültürel, dini ve felsefi bağlamlarda şekillenmiştir. Bu süreçte göreceli etik anlayışı, kültürel farklılıkların ve bireysel değerlerin ön planda tutulduğu bir yaklaşımı, evrensel etik ise tüm insanları kapsayan ortak bir ahlaki temele dayalı değerleri savunmuştur. Günümüz dünyasında ise etik anlayışımız sadece bireysel değil, aynı zamanda küresel ölçekte bir sorumluluk haline gelmiş, çevresel etik, yapay zeka ve teknolojinin etiksel boyutları, toplumsal eşitlik ve adalet gibi konular sadece akademik bir tartışma değil, tüm insanlığın ortak meselesi haline gelmiştir. Teknolojik gelişmelerin hızlanması, küresel eşitsizliklerin büyümesi, çevresel krizlerin derinleşmesi gibi faktörler, modern etik anlayışın önemini daha da arttırmış, tüm bu zorluklara rağmen insanlık olarak daha adil, daha eşitlikçi ve daha sürdürülebilir bir dünya kurmak adına etik ilkelerin nasıl evrimleşmesi gerektiği, belki de bir sonraki neslin felsefi ve etik mücadelesinin konusunu oluşturmuştur. Sonuçta iyi ve kötü arasında çizilen sınırlar ne kadar belirsizleşse de hepimizin ortak paydada buluşabileceği bir etik anlayış oluşturmak, insanlık adına belki de en önemli hedeflerden biri olacaktır. Ancak bu yolculukta her birimizin sorumluluğu, kendi değerlerimizi ve dünyamızın ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak ve tüm insanlık için daha adil bir yaşam alanı yaratma çabasında birleşmektir. Nedenlerin peşinde koştuğum diğer içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.